Çok değerli hemşerilerim, iki bin on dört yılını geride bırakıyoruz. Önümüzde koskoca bir iki bin on beş yılı var. iki bin on dört yılı içerisinde sevinçli, mutlu günlerimiz olduğu kadar acı dolu günlerimiz de oldu. Özellikle bölgemizde bulunan coğrafyada, Irak'ta, Suriye'de, Filistin'de, Arakan'da ve dünyanın birçok İslam coğrafyasında birçok acılar yaşadık. İnşallah önümüzdeki iki bin on beş yılında bu acıları geride bırakmış olarak gireceğiz. Tekrar bu acıların başlamamasını dilek ve temenni ediyoruz. iki bin on beş yılının ülkemizde, Erzincan'ımızda ve tüm dünyada huzurlu, mutlu, barış ve huzur içerisinde geçmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Tüm hemşehrilerimizin iki bin on beş yılını canı gönülden tebrik ediyor, saygılar sunuyorum.